Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benimle birlikte fırın torbasında ekmek yapmaya ne dersiniz? Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Ben de görünce şok oldum. Bu fırın torbasında ekmek yapacağız. Çok güzel oluyor. Döküm tencereye gerek yok. Pratik bir ekmek, bulaşık yok. Sonuç efsane oluyor. 250 milim su bardağı ölçüsü ile 1 su bardağı tam buğday unu kullanıyorum. 3,5 su bardağı kadar da un kullanacağım. Dilerseniz tam buğday unu yerine herhangi bir un, siyez unu olabilir. 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket toz maya, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. 2 adet fırın pişirme torbasına ihtiyacımız var. Ön maya için 1 su bardağı tam buğday ununu kaba alıyorum. Maya, şeker, kuru malzemeleri şu şekilde karıştıralım. Şimdi içerisine 1 su bardağı olan ılık suyun yarımdan biraz fazla ilave ediyorum. Karıştırıyorum. 5 dakika kadar bekletelim. Üzerine örtüyorum, bekletiyorum. Göreceksiniz köpük köpük olacaklar. Evet, gördüğünüz üzere köpük köpük oldu. Ön mayamız hazır arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Toplamda 2 bardak su koyacaktık. Şimdi kalan suyu ilave ediyorum. 3,5 su bardağı beyaz un kullanıyorum. Öncelikle karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı bu aşamada, daha sonra yoğurmaya başlayalım. Tezgaha alıp yoğurursanız çok güzel olur. Bir 5 dakika kadar güzelce yoğuralım arkadaşlar.
Hamur kartıyla kıyısını köşesini bir toparlayalım arkadaşlar. Çok fazla yoğurmayın. Ele yapışan bir hamur olur. Şu anda elimi yıkadım, temiz. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur oldu. Şimdi üzerini örtelim. 1 saat mayalamaya bırakalım. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Havasını alalım. Hafif tezgaha un serpelim. Hamuru ikiye ayırıyorum. Hamuru biraz şöyle genişletiyorum. İçe doğru katlayarak bezeyi oluşturuyorum. İkinci bezeyi de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi güzel olan o fikre geliyorum. Fırın poşetinde pişecek ekmeği şöyle bir açıyorum. Yani içerisi buharda pişmiş olacak. Un serpiyorum. Az bir un serpelim içerisine. Hamuru içerisine koyalım arkadaşlar. İkinci torbaya da aynı işlemi yapıyorum. Hafif un serpelim. Şimdi içerisine bezeyi bırakabiliriz. Bağlarken arkadaşlar bu bağlama telleri var içerisinde çıkan. Onlarla yapacağız. Havasını aldırmayacağım. Şu şekilde balon şeklinde olacak. Bağlayacağım üst kısmını.
Böyle ucundan tuttuğumuz zaman zaten kabarık olacaktır. Telle bağlıyorum. İkinci poşete de aynı işlemi yapıyorum. Ucundan bağlayalım arkadaşlar. Tepsiye alacağım. 35 dakika tepsi mayası yapacağım. Nasıl güzel kabardığını sizlere çekimde göstereceğim inşallah. Çok güzel kabardılar arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Bir jilet olur, keskin bıçak olur. Çizik atacağız. Düz bir şekilde ortasına bir çizik bırakıyorum. Güzel kabarsın diye arkadaşlar. Kapatıyorum. Yavaş yavaş kapatırsak bu şekilde sönüyor. Bir de hop diye kapatırsak kabarcıklar içeride kalıyor arkadaşlar. İkinciyi de aynı şekilde açıyorum. Yine tam ortasından kesiyorum. Aynı şekilde hop diye kabarcığını söndürmeden bağlıyorum. Evet, şimdi ısıtılmış 190 derecede en alt rafa öncelikle koyacağım. Bu yukarı üst kısımları delinmesin diye öncelikle bir formunu alacak. Sonra bir kat üste alıp 1 saat kadar pişmeye gönderiyorum. Çok güzel kızarıyor, çok güzel pişiyorlar arkadaşlar.
Öncelikle bir 5 dakika bekletiyorum. Formunu alıyor. Daha sonra bir üst rafa alıyorum dediğim gibi. Fırının içerisine su bırakmaya gerek yok. Döküm tencerede pişirmeye gerek yok arkadaşlar. Orijinal ekmek orijinal bir şekilde pişiyor, inanın. Mutlaka denemenizi istiyorum. Harika bir görüntü. Bu fikre sağlık diyorum. Fırından çıkarıyorum. Terlemesin diye poşeti makasla öncelikle keselim. Kabaracak mı, çatlayacak mı diye düşünüyorduk arkadaşlar. Şimdi poşetten çıkartıyorum. Arkası da çok güzel kızarmış, pişmiş. Görüyorsunuz o kestiğimiz yer kabardı. Bu şekilde arkası da harika oldu. Mutlaka yapmanızı istiyorum. Yaptığınızda, beğendiğinizde yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun. 3 aylar geliyor. Ramazan başlıyor. Gideceğimiz davetlerde evimizde bu şekilde ekmeklerimizi yapalım. Hediye olarak da bir hediye paketine saralım. Bir jüt iple ya da rafyayla bu un paketlerinden çıkan iplerle bağlayıp sokakta bulduğumuz bir ağaç yaprağıyla süsleyip götürmeye ne dersiniz? İyice soğuduktan sonra üzerine bolca tereyağı sürüp yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Soğuduğunda dediğim gibi dilimledikten sonra derin dondurucuya poşetleyip kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Terlemesin diye tele alıyorum alt kısımları arkadaşlar. Kocaman iki tane ekmeğimiz. Ekmeğimizi bu un paketlerine de paketleme işlemini hediye götürürken yapabilirsiniz. Kağıdımızı alıyorum ve sarıyorum. Karşılıklı uçları kapatıyorum. Diğer karşılıklı uçları yine kapatıyorum. Herhangi bir iple dediğim gibi bağlıyoruz. Yapma çiçeklerden olur. Bir yaprak, defne yaprağı olur, takıyoruz. Götürüyoruz hediyemizi. Bu fikir nasıl? Hoşunuza gitti umarım arkadaşlar.
Ekmeğimiz soğuduktan sonra kestim. Bakın arkadaşlar, hiçbir hamurlaşma yok. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık. Afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Üzerine bir de şeker serpin. Eskiden öyle yaparlardı. Evde ekmeğinizi kendiniz yapmayı seviyorsanız mutlaka bu şekilde de yapmanızı istiyorum.